Bugün kliniğimizde bir hastamıza radyofrekans ve lazer tedavisini birlikte uyguladık. Hastamızın vajinal genişlemesi ve idrar kaçırması vardı. Bu teknolojiler doku yenilenmesi, nemlenme artışı, kanlanma artışı sağlayarak etki gösterir. Doğum sonrası veya zamana bağlı vajinal genişlemede sıkılaştırma amaçlı, östrojen hormonunun azalmasına bağlı vajinal kurulukta ve cinsel ilişkide ağrı durumunda yine nemlendirici etkisi nedeniyle idrar kaçırmada idrarı kontrol etmeyi sağladığı için, genital bölgedeki ciltteki koyulaşmalarda, kırışıklıklarda ise bunları düzeltici etkisi, sezeryan sonrası çatlaklarda ise çatlakları giderici etkisi, renk tonunu açma ve sıkılaştırıcı etkisi nedeniyle kullanırız. Bu teknolojiler kısa süreli 10-15 dakikalık anestezi gerektirmeyen uygulamalardır ve günlük hayata hemen işlem sonrası dönülebilir. Bu teknolojilerle kadın sağlığı daha konforlu, güvenli ve hızlı bir sonuca ulaşabiliyor.